Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hayır. Evet, şimdi evlerin içine bakacağım. Evet arkadaşlar. O ne ya? İlk defa öyle bir yer gördüm. Bir yerde iskelet var arkadaşlar. Golem etrafı koruyor zaten. Patates çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Nerede o ya? Evet arkadaşlar, öyle şey var, zombi var bir yerde. Evet arkadaşlar, bir saniye sesini kısacağım. Ses kıstık. Müziği de kıstık. Evet arkadaşlar, şimdi saman toplayacağım. Bir sürü samanım oldu. Aç kalmayacağım galiba. Evet, şimdi şu ev şu eve bir girelim. Tam tepesi bura. Aa, arkadaşlar ahır yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu ev. Evet arkadaşlar, ben bu evde kalacağım. Şu yatağı alayım.
Craft table'ım nerede benim? Evet arkadaşlar, şimdi bir sandık yapalım. Uyuyalım bir. Evet arkadaşlar, şimdi ekmek yapacağım. otuz tane ekmeğim. Galiba otuz iki tane. Ha, otuz üç taneymiş. Ekmeğim hazır. Çekil bakalım. Aha. Evet arkadaşlar, şimdi ben taş toplayacağım. Taşı toplamaya başladım. Ev yapacaktım arkadaşlar. Odunumu toplamıştım. Birdenbire karşıma köy çıktı. <laughs> Küçük bir ev yapacaktım tabi. Ya buraya takas. Takas yapalım seninle. Bakalım neleri varmış. Sen senden şey almam ben. Evet arkadaşlar, şimdi fırın yapacağım. Ha dur, sandığın üstüne koymayayım. Açılmaz sandık. Pişirecek bir şeyim yok diyecektim, var.
Sandığımı koy şunu. Evet. Şimdi odun toplayacağım. Ağaç da yok, ağaç da yok ki etrafta. Ha. En iyisi ağaç ekmek. Ha, arkada varmış bayağı. Fark etmedim. Evet arkadaşlar, şu ağacı da toplayayım, yeter zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.